Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı 41 yıldır yaşadığım Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Burası Zeytinburnu Çarşamba Pazarı. Bugün 5 Haziran 2024. Seçmenlerimize çarşı pazar fiyatları nasıl, geçinebiliyor muyuz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Pahalılığı böyle soruyor mu?
İlk soru o.
İlk soru.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Efendim çarşamba pazarındayız.
He.
Çarşı pazar fiyatları nasıl? Ucuz mu, pahalı mı? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz? Nasıl gidiyor? Baktınız mı fiyatlara?
Biz zaten geziyoruz pazarı, geziyoruz. Yetkililer de gelsin, görsün, 10 bin lira maaşı onlar yesin, onların maaşını da bu pazarcılara versinler.
Zor mu geçinmek?
He. Geçim zor mu? Sen bir alışveriş yap gel, çoluğuna çocuğuna gör bir.
Ben de bu ülkede yaşıyorum. Yapıyorum tabii ki.
He.
Ben uzayda yaşamıyorum.
He, 10 bin lirayı alıyorsun, buraya geliyorsun, bırakıyorsun 1000 lira, 4 haftada ne yapar? 4 bin lira para yapar. Bu adam ne yapacak?
Elektriği, suyu değil mi?
Onu boş ver, onları boş ver. Boş ver.
Hükümet diyor ki biz uçurduk.
He.
İHA, SİHA, yol, baraj yaptık. Ülke uçurduk diyorlar.
Çok güzel yaptı. Milletin sırtından para kazanıyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Milletin sırtına.
He.
Merhaba abi.
Burada mı oturuyorsun?
Evet.
Hangi mahalle?
Beş telsiz.
Çarşı pazar fiyatları nasıl buluyorsun? Ucuz mu, pahalı mı? Geçim.
Valla çok pahalıdır.
Öyle mi?
Evet.
Geçim zor.
Hayat zordur işte.
Çalışıyor musun?
Evet.
Peki hükümet diyor ki herkesin cebinde para var, kafeler dolu, lokantalar dolu, para yok diyenler yalan söylüyor. Ne dersiniz? Hükümeti tutanlar diyor.
Valla ben yabancıyım, bu konuda
Yabancılar giyiyor.
Sen yabancı mısın?
ilgilenmiyorum. Evet.
Nerelisin?
Suriyeli.
Suriyeli. Ha.
Şimdi yabancıların konusunda şu yani.
O zaman sen ama Türkiye'yi biliyorsun.
Hoş bulduk. Adım Abdullah Berber.
Çarşı Abdullah abi nasılsın? Nerelisin?
Kamu çalışanıyım, Trabzonluyum.
Trabzon'a selam olsun.
Doğma büyüme İstanbulluyum, buyur.
Peki çarşı pazar fiyatları nasıl? Ucuz mu, pahalı mı? Gezdin mi? Nasıl buldun?
Valla normalde pahalı. Yani ucuz dersek yalan konuşmuş oluruz.
Yüksek diyorsun.
Fiyatlar yüksek. Yani elle değil bir şey yok.
Peki bazıları diyor ki kafeler dolu, lokantalar dolu, para yok, geçinemiyoruz diyenler yalan söylüyor diyorlar. Ne dersiniz yani? İnsanlar, herkeste para var mı yok mu?
Valla onda ben de hemfikirim. Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Adam bugün 30 bin lira maaş alıp da gidip bir kafede bir gecede 5 bin 10 bin yiyorsa ne diyebilirsin? Ki öyle arkadaşlarımız var yani.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsun? Biraz
Abi Zeytinburnu'nda otur.
hangi mahallede efendim?
Beştaş Mahallesi'nde efendim.
Peki çarşı pazar fiyatları nasıl? Baktınız mı? Ucuz mu, pahalı mı?
Çarşı pazar yani şu anki ekonomiye göre normal bir şey.
Normal bir şey.
Ama şu var. Alım gücü düştü. Mesela şu an 30 milyarlık bir iş yaptığında Şu an 1 milyon olsa bir iş yapamazsın.
Para değeri yok. Değil mi? Para.
Yani 20 sene önceki hani diyorlar eski eski şey yapıyorlar. Mesela sen gençliğinde 30 milyon olsaydı, 30 bin olsaydı en kral iş yapardı. Şu anda 30 bine hiçbir şey yapamazsın.
Doğru. O zaman zor.
Teşekkür ederim.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Çırpıcı'da.
Çırpıcı'da. Abi çarşı pazar fiyatları nasıl? Ucuz mu pahalı mı?
Çok güzel abi, çok iyi ya.
Sıkıntı yok.
Ha.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyidir.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Ben Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Mahalle hangisi işte?
Mahalle, Sümer Mahallesi'nde.
Sümer. Çarşı pazar fiyatları nasıl? Ucuz mu pahalı mı?
Bana göre çok pahalı. Her şey uçmuş gidiyor.
Geçim zor mu?
Geçim çok zor.
Peki diğer sorumuz da şu.
Hiçbir şey almadan gidiyorum eve.
Eyvallah. Nasıl?
Üretmeden tükettiğimiz için pahalı.
Pahalı. Çarşı pazar fiyatı nasıl?
Aha, görürsen de.
Yok yok, iyiyim de ben
Çarşı pazar fiyatı nasıl? Çok zor soru yok ya. Ucuz mu pahalı mı?
yanıyor. Kolay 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 gelsin.
Gel daha var. Geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi diyelim, iyi olalım. Böyle böyle gidiyoruz.
Eyvallah. Hangi mahallede oturuyoruz?
Ben mi? Ahmet Nafiz Gülmen Mahallesi'nde.
Merter'den gibi görüyorum.
Merter'de. Evet, oradan burada pazar ucuz diye geliyoruz orada.
Peki çarşı değil mi?
Orası daha pahalı.
Çarşı pazar fiyatları nasıl efendim?
Çarşı pazar fiyatları mı? Biz emekliyiz. 10 bin lirayla emekli maaşı aldık. Nasıl geçinebiliriz? İşte çarşı pazar böyle.
Lokanta dolu, restoran dolu, herkeste para var diyorlar.
Herkeste para var ama onlar yabancı, yabancı.
Emekli de yok.
Emeklide bir şey yok. Sen de emeklisin.
Ben ne mi? Ben daha 10 ayla 10 yıl bekliyorum. Ya sen ne diyorsun? Ben emekli de değilim.
<laughs>
Benimki daha kötü. Bir de 6 bin lira aylık bakur ödüyorum. Hem de maaş da almıyorum. Benimki daha kötü.
Eyvah. O bağkurları nasıl ödüyor bu esnaf? Bu kadar yüksek, bu kadar yüksek anladığım bu Bağkur'u biz 150 lira Bağkur'u ödeyemiyorduk ya.
Vallahi zar, zor, borç, harç.
150 lira Bağkur'u ödüyoruz. Şimdi 6 milyon, 7 milyon Bağkur ya. Böyle bu böyle bir dünya.
Evet, evet. 11 ayla tam 10 yıl bekliyorum.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir günde 17 yıl bekleyen arkadaşlarımız var.
Böyle bir dünya yok.
İyiyim valla.
Çarşı pazarı gezdim. Nasıl fiyatlar?
Sonra konuşsak olur mu komşum?
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Bana buraya bakın. Nasıl?
Yo, teşekkür ederim beyefendi. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çarşı pazar fiyatı nasıl?
Çarşı pazar fiyatları gerçekten çok güzel. Bak beyefendi halinden memnun. Ben memnunum. Herkes memnun. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki
O bir şey değil mi? O sadece konuşmak istemedik. Evet.
dış ülkeler bizi kıskanıyor. Evet doğru. Gerçekten dış ülkeler bizi kıskanıyor. Niye?
Niye?
Biz çok güzel bir millet olduğumuz için. Yaşındaki anamın gözü önünde eğer ki bir insan benim haklarıma el uzatıyorsa benim için vatandaşlık zordur.
Doğru. Teşekkür ederim.
Bunu her türlü ispatlayabilirim.
Trakya.
Yaş 35 var mı?
Hı?
35.
Ney?
Yaşın.
<laughs> Var.
Daha dur gitme. Daha sorun var gel.
Ne Çarşı pazar fiyatları nasıl ablacığım?
Ne oluyor? Çok pahalı.
Pahalı mı? Pahalı mı?
Hı hı, çok pahalı.
Geçim zor. Emekli misin?
Evet.
Zor.
Sizler nasıl?
Zeytinburnu, sağ olun. Zeytinburnu'nda mı oturuyoruz? Hangi mahalle efendim?
Zeytinburnu'nda oturuyorum. Çırpıcı.
Çok güzel. Mustafa Çalışkan'ın mahallesi, muhtarın.
Evet.
Çarşı pazar fiyatları nasıl abi?
Abi değişiyor.
Pahalı mı? Size göre yani mesela.
Ya iyi olan ürün biraz daha pahalı. Normal ürün yani herkesin kesesine göre.
Ortalama olarak sana uygun o zaman. Çok isyan etmediğine göre.
Uygun. Ya çarşamba pazarı her zaman ürünler daha taze. Pazar pazarına rağmen ürünler daha taze ve daha uygun.
Ve daha uygun. Pazar pazar biraz fazla herhalde.
Ya pazar pazarı yok, erkeklere değil.
Erkekler evde diye biraz yüksek satıyorlar onu.
Pazar pazarı elde biraz kalmışlar oluyor. Orası da uygun da.
Pazarlık olması lazım.
Ama işte yer, insanların kar amaçları herkesin farklı. Artık eskisi gibi kimse ufak karlarla mal satmıyor.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hangi mahallede oturuyoruz efendim?
Sümer Mahallesi'nde.
Sümer'de.
Hı hı.
Peki çarşı pazar fiyatları nasıl? Ucuz mu pahalı mı? Baktınız mı?
Valla eskiye nazaran biraz düştü. Eskiden daha tabii biraz düştü.
Biraz ucuz düştü biraz. Güzel. Çarşı pazar fiyatları nasıl abi?
Felaket pahalılık var.
Pahalılık var.
Felaket hem de.
Peki diyorlar ki kafeler, lokantalar dolu, herkeste para var, para yok diyenler yalan söylüyor.
Parası olan %20, %80 sefalette ya. Ne parası olan ya?
Memleket nere?
Bitlis.
Bitlis. Çarşı pazar fiyatları nasıl?
Çarşı fiyatları şöyle. Türkiye'de ben eskiden tablacılık yapmışım Adana'da. İnsanlar için öğretim yapılıyordu. Şimdi belirli bir kesim için öğretim yapılıyor. Halk için yapılmıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Ayrımcılık mı var?
Ayrımcılık değil. Şöyle mesela tarlada yapılan satışlarla normal halka yapılan satış yerinde dağlar kadar fark var.
Normal nakliye parası var, karı var, olacak yani aynı fiyat olmaz ki.
Bunu her zaman da vardı. Her zaman da vardı.
Adam diyor ki ben Adana'da limonu bedava alsam burada 15 lira diyor nakliye.
Hayır. Hayır, hepsi yalandır.
Yalandır.
Mesela ben 200 ton cevizimiz var. Oradaki kiloyla buradaki kilonun fark arasında %500 fark var. O zaman nakliyeyle ne alakası var?
Çok fark var.
Tabii bu 10 senedir
Bitlis'te ceviz kaç para şu an?
şu anda bilmiyorum ben, orada satış fiyatı mesela diyelim 3 milyarsa burada 10 milyon torbası. Torba 40 kilodur, ona göre düşün.
Peki. Pazar pahalı dedin.
Hiçbir insanın şu dili konuşma deme hakkı yok. Mesela ben İngilizce dili Bakırköy'de eğitimini görmüşüm. Bu kötü bir şey mi yani?
Yok canım.
Yani şimdi Arap...
Ben de görmüşüm. Sen İngilizce konuşabiliriz. How are you?
Fine, thanks, and you?
Where are you from?
I am from Bitlis.
It's very good. What do you think about the market?
Thank you very so much. Bad, bad, very bad.
Very bad, very bad. Okay. Thank you very much.
Thank you very so much.
So much. Bye bye.
Goodbye.
Merhaba.
Abi.
Gülen yüzünüz eksik olmasın.
Teşekkür ederim.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Al. Beşiktaş'ız.
Çok güzel. Memleket nere ablacığım?
Batman.
Çok güzel. Ben de Malatyalıyım. Çarşı pazar fiyatları nasıl ablacığım? Pahalı mı ucuz mu?
Çok pahalı abi ya.
Öyle mi?
Gerçekten çok pahalı. Hayat değil mi?
Evet, evet yazık.
Demek ki onun parası var.
Az parası olan konuşuyor. Parası olan o zaman ne? O zaman niye yapıyorsun? Ne kadar terbiyesiz ya. Ne kadar terbiyesiz ya.
Yani herkesin bütçesi farklı. Sana pahalı, ona ucuz.
Çarşafı giymişsin. Yani neyin havasını atıyorsun ya Allah aşkına ya.
Ahlak edep farklı bir şey ablacığım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Boş ver.
Bak 2 dakikada moral bozdu ha.
Boş ver, bozmayalım.
2 dakikada.
Sana pahalı, ona ucuz.
2 dakikada. Öyle.
Ablacığım diğer sorumuz da
Öyle bak. Bunları almışım abi bak.
bir poşet bir minicik.
Bir poşet. İnanır mısın? 250 milyona almışım.
O da peynir, meynir daha yok, et yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bir kilo kayısı almışım. Bir de şey, iç çamaşır almışım.
Tabii para pul olmuş.
250 lira.
Sen.
Allah razı olsun.
Memleket nere?
Mardin.
Çok güzel. Çarşı pazar fiyatları nasıl?
İyi.
İyi.
Bulduk abi.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Memleket nere?
Mardin.
Çok güzel. Neresine?
Midyat.
Midyat gittim, çok güzel yer.
Evet.
Burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyor.
Ne iş yapıyorsun abi?
Serbest meslek.
Çok güzel. Çarşı pazar fiyatları nasıl abi? Ucuz mu pahalı mı?
Vallahi pahalı şimdilik.
Pahalı.
Sizler?
Yaşam, geçim çok teşekkür. Çarşı pazar fiyatları nasıl abi? Ucuz mu pahalı mı? Ne iş yapıyoruz?
Tekstille uğraşıyorum ama pahalı.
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 Bazen diyorlar ki lokantalar dolu, kafeler dolu, insanlarda para çok, para yok diyenler yalan söylüyor diyenler var. Ne dersin onlara? Herkeste para var mı?
Herkeste yok, yalan söylüyorlar. Tamam bende olabilir ama öbüründe yok ama.
Herkeste yok. Herkeste yok. Doğru.
Herkeste yok.
Çarşıda pahalı. İşte nasılsınız?
Sağ olun, buyurun. Teşekkür ederim.
Çarşı pazar fiyatları nasıl efendim?
Vallahi gayet güzel.
İyi.
Evet, iyi.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Hangi mahallede ikamet ediyoruz?
Veliefendi Mahallesi 75.
Peki efendim çarşı pazar fiyatları nasıl? Bugün çarşamba pazarı var. Genelde marketlere de gidiyorsunuz. Ev hanımlar hep yaptığı iş. Fiyatlar nasıl? Ucuz mu pahalı mı? Memnun musunuz değil mi?
Yaz pazarı iyi, memnunuz yani. Kışa nazaran daha iyi.
Daha iyi.
İyi, şu anda memnunuz diyebilirim.
Peynir diyorlar 300 lira diyorlar. Et 600 diyorlar. Bazen şikayet ediyorsun.
Yani olabilir o halk, onlar pahalı yalnız o ürünler. Peynir türü filan şeyler ama yine alıyoruz yani. İyi, pazar iyi. Yaz pazarı iyi bence.
İyi.
Pek iyi değilim.
Allah sağlık versin. Memleket nere efendim?
Tekirdağ.
Selam olsun Tekirdağ'ımıza. Çarşı pazar fiyatları nasıl amcam? İyi mi? Pahalı mı ucuz mu?
Daha yeni çıktık ama normal ya.
Normal.
Biraz pahalı olanlar da var da ama olacak, normal yani.
Normal. Bence ne mutlu Müslümanım diyene.
O da doğru. Atatürk ne demiş? Beni Türk doktorlarına emanet edin. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Pazar fiyatları nasıl? Çarşı pazar.
Vallahi fiyatlar normal. 15 lira domates. Ondan ucuz olması. Ondan ucuz olduğu zaman çiftçi kar edemez.
Tabii edemez. Efendim teşekkür ederim.
Hadi gel.
Çarşı pazar fiyatları ucuz mu pahalı mı nasıl gidiyor?
Vallahi kişiden kişiye değişiyor. Kimine göre ucuz,
Size göre. Amca geç. Gazete evet, İstanbul Gazetesi.
bana göre pahalı.
Pahalı.
Abla dedi ki domates 15 lira gayet ucuz dedi. Ya ondan ucuz da çiftçi duramaz ayakta dedi.
En ucuzu 15 lira ama.
En ucuzu, en işe yaramayan değil mi efendim?
Yani.
Doğru. Gününüz eksik olmasın. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Moda Bağ 4 sokakta.
Çırpıcı mıydı?
Evet.
Çarşı pazar fiyatları nasıl ablacığım? Pahalı mı, ucuz mu?
Çok pahalı.
Zor mu?
Zor, çok zor.
Birisi birine domates 15 lira daha ne olsun dedi. Çok daha ucuz, pahalı değil dedi. Bir teyze.
Abim öyle şey o.
Merhaba.
Onun evine demek ki çalışanı fazladır.
Değil mi?
Tabii pahalı gelmez. Şimdi biz 5 kişiyiz. Bir eşim çalışıyor. 3 çocuk düşün.
Tabii ki fazla gelir.
Tabii ki şu an bir meyveleri yani fiyatları 60 liradan başlıyor. Çocuklar da bir tane meyve istemiyor. İstediği zaman yani kiraz istiyor, karpuz istiyor, çilek istiyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Yani sebze alacak olduğunu eksik alıyorsun. Ya da daha çok az yani.
Peki pazar fiyatları nasıl abi?
Fiyatlar güzel değil.
Pahalı.
Pahalı.
Memleket nere?
Memleket Batman.
Çok güzel. Hangi mahallede oturuyorsun?
Hangi Çırpıcı'da oturuyoruz.
Çırpıcı'da.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Daha önce röportaj yapmış mıydık?
Yapmıştık seçimden önce.
Çok güzel. Memleket nere ablacığım?
Trabzon.
Çok güzel. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Veliefendi Mahallesi'nde Namce Sokak.
Güzel. Çarşı pazar fiyatları nasıl ablacığım? Pahalı mı, ucuz mu?
Vallahi pahalı. Yani pahalı. Ucuz bir şey yok.
Pahalı hayat.
Hayat pahalı. Her şey zor.
Pahalı.
Zor.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hangi mahallede oturuyoruz?
Veli Efendi.
Peki memleket nere?
Memleket aslen Karaman.
Karaman. Eski Konya'ya bağlıydı.
Evet.
Eyvallah.
Dedeler Yugoslavya'ya gitme orada.
Doğru. Peki abi çarşı pazar fiyatları nasıl? Pahalı mı, ucuz mu?
İnsanlar yaratıyor.
Daha önce niye yaratmıyorlardı?
Daha önce
2019'da, 18'de, 17'de daha uygundu.
devlet
Asgari ücretini %15 ile kira ödüyordu. Şimdi %100 ile ödeyemiyor.
evet. Devlet despotluk yapsa iktidarı 2 günde yok ederler. Ama Allah'tan başımızda Erdoğan var.
Öyle mi?
Yok. Ben yurt dışına gidip geliyorum.
Tamam.
Dünyanın en güzel ülkesi burası.
Peki Ukrayna savaşta %16 enflasyon var. Biz savaşta değil %75. Bu yanlış değil mi? Paranın değeri düşmüş.
Yanlış. Paranın değeri düşebilir. İnsanların alım gücü var. Her şey var.
Abi bir hanımefendi geldi. Benim 3 çocuğum var dedi. Benle kocam var. Tek kocam çalışıyor dedi. 3 kişi içeride ucuz ama ben geçinemiyorum. Çocuğum kiraz aldı, geçirmedim. Orada uzaktan geçirdim.
Tamam, olabilir.
Yani kendine göre bakma.
İnsanlık hali. Dünyanın her yerinde var. Bak Almanya'da, ben Almanya'ya gidip geliyorum. Avrupa'nın her yerine.
Evet.
%200, %300.
Sorun mu?
Bir kilo yoğurt 1 euroydu. 4 euro oldu. Kaç?
Dünyada zor diyorsun.
Dünyanın her tarafında bu savaşla korona dünyayı mahvetti.